Ne yapabilirsin ki? Ne yapabilir? <laughs> Burası sizin değil. Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Uluslararası. Siz kimsiniz? Hayır. Sen kimsin? Sen kimsin? Kimsin sen? Gel gelebiliyorsan. Aradık saygınlığı biraz daha kaçarsınız. Siz bu kadar insanlarsınız. Siz bu kadar insanlarsınız. Hainsiniz. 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 Kuzladırsa. Gel müdahale Kuzladırsa. Gel müdahale Kodan. Hadi Kodan. müdahale Kodan. Gel müdahale Kodan. Gücün Kodan. yetiyorsa gel. Kodan. Gücün Kodan. yetiyorsa Kodan. gel. Kodan. Siz ancak böylesiniz. Hiçbir Kodan. şey yapamazsınız. Kodan. Gel gelebiliyorsan. Gel. Kodan. Ben kimseden korkmuyorum. Burası uluslararası. Sen kimsin? Sen kimsin? Burası uluslararası. bana anlatmayın. Geç uluslararası. 3.300. Burası uluslararası. Efe, al kayıtı satalaytan. Burası 6.300 yarda. Müdahale edin. Müdahale edin. Burası uluslararası siz karışamazsınız. Tüm merkez görüntü bak. Şu anda Yunanistan'a değiyoruz Kaç yıl diyor? 7442 yarda. Hatta biz şu anda bir buçuk daha uzaktayız. Bu adamlar bunu yapıyorlar. Bakın Cemal orada. Burası uluslararası altı bir sınırı var. 6.300 bin yerden sonra 7.400'de Her gün bunu yapmaya çalışıyorlar. Ama biz Hiçbir zaman geri atmadık, işte oradalar. Hiçbir şey yapamazlar, yapamayacaklar. Biz kaçarsak, diğerleri kaçarsa bunlara meydan kalır. Biz buralarda balık tutmasak da buradayız. Her şey burada olacak, işte görüyorsunuz. Hepsi boşa çıktı, böyle konuşurlar, ondan sonra tutarlar.